Evet abi, cümleten selamün aleyküm. Abi şimdi hep bahsediyorduk ya Ramazan dayının zulası diye. Zulayı gösteriyoruz he Ramazan dayı. Şimdi gel kardeşim şöyle. Şöyle bir içeri girsen de. Abi şimdi Ramazan dayımın burada ekeleri var, öyle söyleyeyim. Buradan yavru büyütüyor. Normalde Ramazan dayı aşağıda uçuruyor. Şimdi yavrular burada biraz büyüdü. Biraz fazla yavru var. Ramazan dayım aşağı kendisi de götürecek. Allah var, dayım der ki normalde bunları tezgaha çıkartma, bildiğin abilerine kardeşlerine ver diyor. Doğru mu dayı?
Doğru vallahi, ben onu vallahi vermiyorum. Şerefime dilime vermem. Met vursun hepsi ya. Şerefime dilime.
Şimdi abiler ben şöyle söyleyeyim. Bu ekelerin altından her çıkan ciddi anlamda, sen bizi çek bakalım. Bu ekelerin altından çıkan ciddi anlamda hepsinin altı üstü görülmüş arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim.
Abi en son şu vereceğimiz beyazlardan da var içinde. Orada seyrettiğimiz beyazlardan da var.
He, o videoyu ben YouTube'a yüklemedim.
He.
Mesela bir abimize de verdik. Daha 15 metreden çeviriyor. Böyle bir 5-6 takla güzel sünüyor. Sesli soluklu. Çok böyle ateş eden bir tane beyaz. Onu da biz mezata çıkartmadan verdik normalde. Bu beyazlarda hep o beyazlardan, bu beyaz takkallar falan. Abiler ben size şöyle söyleyeyim. İsim vermiyoruz biz. Doğru mu? Beyaz takkallar falan çok iyi bakın. Ben size o kadar söyleyeyim.
Çakmağı da
Bunları alan abim kardeşim ne kadar itimat edersiniz, ne kadar itimat etmezsiniz ben bilemiyorum. Ben sizin yerinizde olur, kanadını kuyruğunu çeviririm, bunları direkt damızlık yaparım. Demedi demeyin yani. Ben size tek kelime. Şimdi buradan beyazlardan vereceğiz değil mi dayı?
beyaz var ya.
Beyaz takkalı kaç tane vereceğiz?
3 tane beyaz sakkalı, 2 tanesi düz.
3 tane beyaz takkalı vereceğiz.
Şunun güzelliğine bak kardeşim.
Abiler bu kuşlarda şöyle söyleyeyim. Metre var. Bakın bunların arasından ciddi söylüyorum. Biz bir tane perçem verdik. Vallahi 300 metre gidiyordu değil mi dayı?
Ha uçuruyorum bir tanesini kendim kardeşlerim.
Ha, bir tane de kendi uçuruyor dayım.
Bir kardeşi de burada.
Bunlar hakikaten meziyetli. Yani bu kuşların altlarından uçanlar hep böyle yapıyor. Bunların altlarından çıkan 30 metrede oynuyor, 100 metrede oynuyor. Şu yavrular falan hep uçacak. Bir de ben size bir şey söyleyeyim. Badem videolarda söylüyoruz ya biz. Ramazan dayımın yeğeni kuştan hiç anlamaz. O buraya koydu, o da çoğaltıyor. Doğru mu?
Evet abi. Aynen öyle.
Kuşun dişi erkek olduğunu bilmez. O bunlara sadece yem su veriyor.
Bilmem.
Öyle söyleyeyim.
O kadar.
Burada da kuş uçuruyor.
Evet.
Size kuş uçurduğu yeri de göstereceğim. Abi iki adım. İki adıma kuş uçuruyor.
Şöyle olabilir ya.
Şimdi ben burayı da göstereceğim size.
Bahanesi niye yok?
Bir tane de gök atacağım.
Ha?
Gökün ölüsü kaç metre oynuyor kardeş?
Bunu tam ben de kuş olarak bilmiyorum ama bir iki minare oynuyor ya.
Bilmiyorsun ama.
Çam boyunda iki tane gidiyor.
Çam boyunda iki tane gidiyor. Onu da uçuracağım şimdi. Biraz sonra uçuracağım abi o kuşu. Nereye uçuyor? Abi çatıya düşecek.
Aynen.
Zaten başka düşecek yeri yok abi. Ya gelecek şu kadar yere inecek ya da çatıya düşecek. İkisinden biri. Dışarıyı da çekeceğim.
Evet.
Çatıya düşüyor değil mi?
Aynen abi çatıya.
Kaç sefer atlıyor?
Abi en az 12-13 kere geliyor.
Değil mi?
En az.
Senin deyimine göre iki minare gidiyor.
Evet.
Aa, o çam boyu.
Yani zaten çam ölçü belli.
İki tane, he, iki tane bu çam gibi gidiyor değil mi?
Çamı geçince gidiyor. Evet.
Tamam. Onu da bir atarız şimdi.
Gidiyor abi. Aynen.
Atak mı dayı be şey?
Atın işiniz, kuşu bekleyeceksen at oğlum işiniz yok.
He, bekleriz. Sıkıntı yok.
Tamam. Biz de ufak ufak bir girdik de kuşa bir video çekeriz.
Evdeyiz zaten bugün.
Kuşun uçtuğu yer bu genişlik abi. Bura işte. İneceği yer de bura. Atalım bir bakalım kuşa da. Şimdi dayı şu beyaz takkalları veriyoruz.
Ha.
Bir gel, nereye gittin?
Ya buradayım.
Gel. Abi 3 tane beyaz takkalı veriyoruz.
Üç tane.
Bunlara sahip çıkın. Beni dinleyin. Bunlara sahip çıkın. Çok özür dileyerek konuşuyorum. Vallahi her adamın eline geçmez. Dayım diyor ki mezada çıkartma. Ara tanıdığın eşin dostun varsa gönder diyor. Doğru mu dayı?
Doğru kardeşim. Vallahi çıkartma.
Yok, çıkaracağız.
Şerefime.
Bunları çıkartalım.
Yazık hayvanlara yazık vallahi.
Bunlar hakikaten tutmuş. Bunlardan birçok yavru uçmuş. Hepsi de başarı göstermiş kuşlar abi.
Evet.
Beyazları vereceğiz. Başka ne vereceğiz dayı?
Bir tane kirli.
Kirli. Oo, vereceğiz mi kirli?
Aha, kirliyi de verek uçur.
Baba tut kirliyi. Kirliyi vereceğiz mi?
Ha, ha. Verek de uçsunlar kardeşim diyor. Ama iyi birilerine vereceksin, iyi paraya ver onları Volkan abi.
Size bir kirli iyi <laughs> hediye edeceğim ben hepsini.
Verme yoksa. Ha, ha.
Hediye etmeyeyim mi hepsini? He?
Yakalamayı bile bilmiyorum bak. Volkan abi.
<laughs>
Yakalamayı avuçlayacaksın işte. Yakalamayı avuçlayacaksın.
Amca kirliyi verecek mi?
O da diyor kirliyi vereceksin mi diye.
Eminsin.
Abi şu kirliyi falan uçuracaksınız arkadaşlar.
Var bunlar bunlar.
Abi direkt damızlık.
Vereceğiz değil mi dayı? He?
Direkt damızlık çekecek.
Uçsunlar da görsün. Ya tanıdığa vereceksin işte uçuracaklar, uçuracaklar. Oh.
Vallahi ben on neyse bu kirliyi de vereceğiz. Buradan biz tek tek tutmayalım. 4 tane mi beyaz götürüyoruz?
5.
5 tane beyaz. Kirlinin kardeşini de veriyoruz o zaman.
Bir tane kirli. He. 6 tane.
Buradan 6 tane kuş götürüyor.
He.
5 tane beyaz, bir tane kirli.
Kirli.
Bir de bozdumanlı takkalıyı vereyim diyordum. Yavruyu şunu.
Şunu mu?
Evet.
Sen bunun eşi hangisi lan?
Diğer takkalı olan.
Ha, diğer sakallı olan hangisi oğlum?
Bunları senin oradan da 4 yavru vereceğiz değil mi?
İçeride iki.
He.
Senin oradan vereceklerimiz
Bendekiler büyükleri bunlar.
Yok yok, takkalı olan değil amca şu.
bunların büyükleri de sendekiler ne yapıyor şimdi?
Bendekiler bir teke düştüyse kanatlarını keseceğim onu.
Evet, bugün kanadını keseceğim dedi.
Dörde geldi tabii.
4'e geldi.
Dörde geldi.
Abi aşağıdan dayımın uçurduğu kuşlardan da bir 4 tane alacağım. O zaman bunu sen uçur.
Aha bunların kardeşleri. Bunların kardeşleri.
Onları verelim, bunları sen uçur.
He.
Bak peklerini bozmuşlar.
Tamam. Tamam ondan diyorum ben.
Bunları sen uçur. Bunları da videoları he yeter.
Buradan 6 tane verelim, 4 tane de oradan verelim, 10 tane yeter. Değil mi?
Bunların videolarını çeker öyle satarız dayı bunları.
Ha. Tabii. Ben ondan diyorum uçurak.
Öbürleri tüye geldi, takıldı.
Onun kardeşi bu amca. Takkalının.
Hmm.
Evet. Bunlar da bozkirli tayfası değil mi?
Ya dün kediyi yedirdim kardeşim. Şimdi aynısını kediyi yedirdim.
Bunlar da bozkirli tayfası. Kardeş şimdi buradan abi Ramazan dayıdan 6 tane buradan götüreceğim. 4 tane de aşağıdan götüreceğim. Onların da ben izahlarını yapacağım size. Ama dediğim gibi arkadaşlar bakın ben size bir şey size şöyle izah edeyim. Bu beyazlara falan sahip çıkın. Demedi demeyin. Ben size söylüyorum yani. İhtiyacı... Baba niye kapattı?
Kapatmadım abi.
Çalışıyor mu?
Evet.
Heh, dur. Tamam. Şurayı ben bir göstereyim. Kapattın zannettim.
Aynen abi.
Gel.
Dışarı.
Gel. Şu gökü bir çıkar. Şu kalkmasın.
Dökümü.
Yok yavru kalkma kuşu.
O kalkmaz abi. Yavru o.
Yavru tamam.
Evet, uçmaz yani.
Babağın kuşu vallahi kaybedersen bak.
Evet abi şimdi ben size şöyle bir göstereyim.
Ha takla.
Ah gitti bak.
Gel gel.
Gelir gelir o abi.
Gelir mi?
He, o daha önce
Büyük yavru.
Getir şeyi getir. Dumanlıyı getir. Gökü getir. Abi kuş şöyle göstereyim. Şurası ev. Şurada bir tane şöyle bir çam var. Aha kuşun ineceği yerde bura abi. Şuradan şuraya 3-4 adım işte. Getir uçuralım.
İleriden atsın.
Onu buradan kaldırıyorsunuz mu, elinizle mi atıyorsunuz kuşu?
Bilmiyorum da abi ileriden atsın.
Buradan nereden atacak?
Buradan nereden kaldırır?
Kuş buraya nasıl iniyor? Sonra nasıl iniyor peki bu kuş buraya?
Volkan abi ya ağaca iniyor ya çatıya
He?
Sonradan at oğlum, ileriden at.
iniyor. Uzaktan atacağım çünkü alan çok dar.
Buradan he, şuradan yoldan atıver.
Yoldan atıyorum abi.
He, sen yoldan bir atıver abi, buradan kuşmuş kalkmaz yani. Şöyle söyleyeyim. Hani şura çam, bura bina, bura böyle duvar. Öyle söyleyeyim. Kuşu oradan kaldırıyorlar. Kuşu da bir izleyelim yani. Heh. Yani şöyle söyleyeyim. Kapıdan <laughs> içeri giriyorsunuz ya abi. Aha işte yer bura. Sayalım şöyle. 1, 2, 3. Bu 3 adıma giriyor yani. Evet kuşu attı. Şimdi girdikçe ben bir çekeyim abi. Vallahi kuş girdi de ha. Nereden göreceğiz?
Gidiyor bak abi hala.
Hani gidiyor da
Gidiyor bak. Aşağıdan gidiyor. Öyle çek bak bak.
hani
Geçti.
vallahi kuş girdi gitti de abi çamdan neyim görünmüyor ki ya. Vallahi billahi. Kuş nereye inecek buraya? Nereye girecek buradan? Giremiyor hayvan. Giremiyor ki. Ama güzel mesafeli. Evet abi dün biraz önce kuş girdi şuradan tam bu oturduğumuz çamın arkasından doğru girdi. Allah var kalktım göremedim ama kuş oyuna girdikten sonra kendini bulut yaptı abi. Yani gezmesi falan da çok güzel. İnşallah yakalayacağız bak uçuyor. Gezmesi falan da çok güzel kuşun. Bir iki inşallah videosunu yakalarız. Aa gelecek herhalde. İyi de sert de uçuyor bu kuş.
Kuş sadece girecek alanı şurası. Şimdi burayı yakalaması lazım. Mehmet dayı.
Evet.
Burayı yakalaması lazım abi. Hayvan gireyim, gireyim diyor ama işte bir dek getiremiyor burayı yani. Vallahi. Ah. Vallahi abi.
Bak abi çamı geçti şu an.
Gidiyor vallahi metreli. Daha gidiyor. Aferin lan. Vallahi gidiyor daha. Ah, düzledi. Evet abi. Şimdi şöyle. Dediğimiz gibi abi kuşun girecek yeri yok. Ama hakikaten dediği gibi gidiyor. Mesafe var kuşta. Burada hangilerinden dayı? Bu beyazlardan mıydı bu?
Kirlinin işte şu kirli vereceğim.
Yok, çıkaracağımız yavruların kirlilerden değil mi bu?
Kirlilerden.
Yani bunun ufakları bu kirliler.
Tabii.
Kirliyle neydi kardeşi?
Beyaz.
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 Tamam, o beyazı sen biliyorsun.
Kirliyle beyaz. Evet biliyorum abi.
Tamam, o beyazı şey yapalım abi. Abi bu kuşta şöyle söyleyeyim. 30 metre 35 metre fişek var. Allah var. Bir iki de tam bizim oturduğumuz yerin tam üstünden. Abi kuşu çekecek alanımız bile yok yani. Ben size öyle söyleyeyim. Kuşun ne girecek alanı var ne de bizim çekeceğimiz bir alan var. Aa burada kuşun ineceği yerde çam. Çamdan çatıya iniyormuş. Çatıdan da buraya değil mi?
Aynen öyle abi. Evet.
İyi indiriyor.
Akşam ezanı olmadan iniyor.
İniyor değil mi?
Evet.
Evet abi. Ne yapalım dayı, bekleyelim mi, daha gideceğimiz yer de var ya.
Gidelim mi sen?
Bir bu havada kalsın.
Kalsın bunlar indirip.
He.
Kuşları götüreceğiz mi?
Kuşları götüreceğiz. Evet abi, şimdi buradan dediğimiz gibi bu kuşlardan bir alacağız. Bu kirliyle beyaz bu kuşun bir yuva ufağı mı? İki yuva ufağı mı?
Bir yuva.
İki ufak. İki, iki.
Bir yuva. İki mi?
Evet, arada bir var evet.
İki var.
He, bu onun iki yuva ufağı, bu kirliyle o beyazı uçuracağınız. Kuşların normalde ben mesafe hepsini uçursunlar.
Hepsini uçursun.
O takkallar falan normalde çok iyi abi. Öyle söylüyor. O beyaz takkallardan da sen uçurdun burada. Ben bir geldiğimde görüyordum.
Uçurdum abi.
Ne biçim patlıyorlardı kuşlar.
Evet.
Ne yaptın onları?
Aynen. Birini atmaca aldı, biri hastalandı. Birini de kaybettik abi burada.
Abi burada kuşun kaybolmama imkanı yok zaten. Yani burada vallahi burada kuş kalkıp da buraya inebiliyorsa helal olsun dayı.
Evet.
Ciddi diyorum yani. Yani şu kuş buradan o kava şeye, çama, çamdan çatıya, çatıdan buraya.
Öyleydi.
Ne başka nasıl inecek hayvan buraya? Şurada 5 kişi dursak sığmaz şuraya. Doğru mu?
Doğru. Alanda. Bir de çukurda abi.
He, bir de çukurda, öbür tarafa göre çukurda hayvan giremiyor.
Bahçe duvarları yüksek.
Her tarafta kablolar, mablolar, şurada bina, arkamızda bina, yanımızda bina, karşımızda çam, ağaç maç. Yani burada kuş uçmaz. Öyle kendi kendine kalkıyor uçuyor bunlar herhalde.
Aynen öyle abi. <laughs>
Evet abi, buradan bu yavrulardan çıkartacağım. Bakın beyaz sakallar falan çok iyi kuşlar abi. Bu kirlileri de vereceğiz. Bunların ufakları. Bu kuş daha yapacak. Bir iki tane üç tane tam çatının üstünde patladı. Biz Yetişemedik kuşa. Anca sesini duyduk. Bir tane çamın arkasında patladı. Videoda görünmedi. Bir tane de oradan çektik, göründü. Ama dediğim gibi 30, 35, 40 metre mesafeleri var. 10-11 tane, 12 tane de yapıyor değil mi?
Evet abi. Aynen öyle yapıyor.
Evet abi, işte ortalama kuşların yaptıkları da bunlar. Dediğim gibi bura Ramazan dayımın zulası. Buradan da bir 6 tane yavru. Aşağıdan şimdi ne vereceğiz? 4 tane mi vereceğiz?
4 tane veririz olmazsa.
4 tane vereceğiz. Onların aşamasını burada söyleyek de şimdi aşağıda video çekmeyiz.
Hı. İşte sen gördün birini sarıyordun ya, geliyordu şu şey.
O bozdumanlar. Bir tane ben izledim abi.
Bozulma.
3 metre 4 metreye kadar indiriyor güzel.
Ha, yeni yeni inmiş. Bir tane sakal var, o da öyle. Bir tane perçemli var, kızgın iyiydi.
O kız
O da iyi başlamış.
başlamış.
Ha, hep başlamış, benim vereceklerim başlamış.
Hep başlamış bir tane.
Ama onların kanadını kessinler, öbür türlü çıksınlar.
He.
Bunlar da alan.
Buradan aslında biz 10 tane yavru çıkaracaktık. Dayı onları veriyor. Köye yakalandılar diye. Kanatlarını kesin abi, kanatları gelince devam ettirin. Buradan da onların yerine biz 4 yavru aşağı koyacağız. Doğru mu dayı?
Ha.
Evet, öyle yapacağız. Evet abi, akşam saat 9'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.
Teşekkür ederiz.